Akçakale, deniz seviyesinden 385 metre yükseklikte olup, yüz ölçümü 1248 kilometre karedir. Akçakale, doğuda Ceylanpınar Viranşehir, batıda Suruç, kuzeyde Şanlıurfa Harran, güneyde ise Suriye Devleti ile çevrilidir. Akçakale ilçesi mülki idare bakımından Şanlıurfa iline bağlı olup, Şanlıurfa iline uzaklığı 52 kilometredir. Yukarı Mezopotamya'nın tabii bir parçası olarak kabul edilen Akçakale toprakları, doğuda Tektek Dağları ile batıda Suruç Dağlık bölgesi hariç tutulursa, kuzeyden güneye doğru açılan düz ve geniş bir ova görünümdedir. Doğudan batıya 85 kilometreyi bulan uzaklığı, kuzeyden güneye 28 kilometreye ulaşan genişliğiyle ilçe kendi sınırlarıyla bir dik kenar üçgeni andırır. Yazları kurak ve sıcak, kışları nispeten ılık geçer. Temmuz ve Ağustos aylarında ortalama sıcaklık 40 dereceyi bulurken bazı gecelerde sıcaklık 30 dereceyi geçer. Aralık ve Ocak aylarında ise havaların en soğuk olduğu dönemdir. Bu aylarda gündüzleri 12-14 derece olan sıcaklık bazı gecelerde ender de olsa 0 dereceye düşmektedir. Bölgede genellikle yağışlar yetersiz olmaktadır. Bununla birlikte Ekim ve Nisan ayları yağışların en bol olduğu dönemdedir. Yörede kar yağışı görülmez. Önemli akarsuları ve gölleri yoktur. İlçemiz ormandan yoksundur.